Önceki videolarımdan bir tanesine itiraz gelmişti. Arabayı sabahın köründe çıkarırsan, şarja götürürsen yavaş şarj olur diye. Hava 33 derece. Akşam saat 17. Araba bütün gün güneşin altında kaldı. Hadi şarja gidelim. Bakalım ne kadar da şarj olacağız. Bakalım o uyarıyı verecek mi? Görelim bakalım. Kaç kilowatt alacağız? Görüyorsunuz hava 34 derece. Saat 17.14. Bakalım nereye kadar alacak? Başladık mı düşmeye? <laughs> Herkes uzman değil mi arkadaşım? Haklısın. Şu uyarı da çıksın da ondan sonra sonlandıracağım videoyu. Bak kaç kilowatt'a düştük, gördün mü? Ama 34 derece. Ha, bu arada cihaz da 360 kilowattlık. Her zaman geldiğim cihaz. Ve yanda da herhangi bir araç yok. Bakın tek araç olarak şarj oluyorum. Bakalım uyarımız ne zaman gelecek? Bekliyorum bir taraftan da. Yüze düştük bile. Buyurun, uyarı geldi. Basıyorum şimdi uyarıya. Bak arkadaşım ne diyor? Ne diyor görüyor musun? Bak sabahtan beri bu araba güneşin altında. Araba ne diyor? Neydi? Ne diyordun sen bana? Her önüne gelende uzman kesildi. Sabahın köründe hava soğukken çıkarsan. Buyur. Hava sıcakken çıkardım arabayı. Ne olacak şimdi? 39'a geldim. Hala %40'a geldim. Hala uyarım devam ediyor. Bilip bilmeden herkes konuşuyor derken haklıymış arkadaş. Kendisi bilip bilmeden bayağı konuşuyormuş. Ne diyeyim? Bak ne yazıyor burada bak. Bak görüyor musun? Kusura bakmayın, bu tarz şeyler yapmak istemiyorum ama uyarı şimdi kalktı. Aldığımız hız da bu. Buyurun. Hadi bakalım.